Türkiye'nin yatırım imkanlarının ele alındığı Yatırım Hedefi Türkiye başlıklı etkinlik, 4 Mart 2024 tarihinde Amsterdam ING Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Hollanda'da çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren 200'den fazla yatırımcının katılımıyla gerçekleştirilen Yatırım Hedefi Türkiye tanıtım etkinliğinin açılış konuşmalarını ING Küresel CEO'su Steven van Rijswijk ile Türkiye'nin Lahey Büyükelçisi Selçuk Ünal yaptı. Büyükelçi Ünal konuşmasında, iki ülke arasında ticaret, yatırım, finans ve turizm alanlarında giderek artan bir ilişki söz konusu olduğunu dile getirdi. Ünal, neredeyse yarım milyonluk Hollanda Türk toplumu Hollanda ekonomisinin ve toplumunun ayrılmaz bir parçası olduğunu dile getirdi. Etkinlikte Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Sayın Burak Dağlıoğlu ve Hazine ve Maliye Bakanlığı Borçlanma Genel Müdürü Sayın Yiğit Korkmaz Yaşar, Türkiye'deki makroekonomik gelişmeler ve yatırım ortamına ilişkin ayrıntılı sunumlar yaptı. Hazine Maliye Bakanlığı Borçlar Genel Müdürü Yiğit Yaşar Korkmaz, sunumunda şu mesajları verdi. Uzun yıllar boyunca karşılıklı saygı, işbirliği ve ortak ekonomik çabalara dayalı sağlam bir ilişki geliştiren iki ülke arasındaki fırsatları ve potansiyel işbirliklerini keşfetmek üzere bir araya geldik. Enflasyonla mücadele, mali disiplinin sağlanması, büyümenin dengelenmesi, cari açığın azaltılması ve uluslararası rezervlerimizin güçlendirilmesi temel politika önceliklerimiz olarak öne çıkmaktadır. Temel önceliği enflasyonu düşürmek olan ekonomi politikalarımızın taviz verilmeden uygulamaya devam edilmesiyle birlikte önümüzdeki dönemde de ülkemize yönelik sermaye akımlarında ve kredi notu görünümünde olumlu gelişmelerin devam edeceğine inanıyoruz. ING Grubu Küresel İcra Kurulu üyesi ve Global Perakende Bankacılık Başkanı Sayın Pınar Abay'ın kapanış konuşmasının ardından yapılan soru-cevap oturumunda Türkiye'deki yatırım olanakları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.